Arkadaşlar merhaba. Soba kiralarken nelere dikkat etmeliyiz? Bunlara özellikle dikkat edelim. EPDK kanununa göre 12 kiloluk tüpü vatandaş kendisi takamaz. Yani sizin organizasyonunuza kuracak arkadaşların yetki belgesi olması lazım. Bendeki olduğu gibi ve bayilik belgeleri olması lazım. Bunlara dikkat ediyoruz. Tüplerin üstünde kesinlikle kabartma markası olacak. TS damgası olacak. Sağında solunda tüpler korsan olmayacak. Dedentörü takarken siyah halkayı kendimize doğru çekiyoruz. Tüpe oturtturuyoruz, bastırıyoruz. Sonra kontrol ediyoruz. Tüp oturmuştur. Gazı açıyoruz. Burada pilot bölgesi var. Pilotu alıyoruz, çakmağımızı çakıyoruz. Alev aldı pilot. Sonra serbest bırakıyoruz ve yakıyoruz. Piramit sobamız bu şekilde yanıyor. Isı kalitesi gerçekten çok yüksek bir soba ürünüdür. Genelde bazı organizasyon firmalarında palmiye soba mevcut olduğu için piramit soba için derler ki işte o ısıtmıyor. Öyle bir şey yoktur arkadaşlar. Piramit soba gayet iyi ısıtır. Gayet şıktır görsel açıdan da, etkinlikleriniz için tavsiye ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.